Mars'ta bir damla su bile yok. Bir varsayım yapalım. Orada bir okyanus olsaydı, biz de bir teknede olsaydık, yolumuzu nasıl bulurduk? Bulamazdık. Çünkü pusulamız çalışmazdı. Pusula dünyanın manyetik alanıyla çalışır. Mars'ta ve diğer gezegenlerde dünyadakine benzer bir manyetik alan yani manyetosfer yok. Bu sebeple de yön bulmak mümkün değil. Pusula on birinci yüzyılda icat edildi. O tarihten beri gemiler pusulayla yönlerini buldular. Şimdilerde uydu bağlantılı G P S cihazları var. Ama gemilerde hala yedek olarak pusula kullanılıyor. Bilmediğiniz bir şehirde navigasyonsuz adres bulabilir misiniz? Bulamazsınız. İnsan vücudunda pusula yoktur. Ama pek çok canlının vücuduna yaratılıştan pusula veya navigasyon sistemi monte edilmiştir. Diğer bazı canlılarda olan bu donanım insanda yok veya henüz keşfedilmedi. Biz navigasyonsuz üç cadde öteye gidemiyoruz. Göçmen kuş, bazı balıklarsa vücutlarına monte edilmiş kuantum dolanıklığıyla manyetosfer çizgilerinden yararlanır. Aylarca, bazen yıllarca gökyüzünde veya denizin karanlığında yolculuk yapar. Sonra doğduğu noktaya rahatça döner. Kimyacı ve nanobilimci James Tour'la bitireyim. Ancak bilimden hiç haberi olmayan bir kişi bilimin inancı öldüreceğini düşünebilir. Oysa bilimle ne kadar ilgilenirsen Tanrı'ya o kadar yaklaşırsın.